ܡܥܡܪܝܢܐ ܒܢاية ܥܠ ܕܪܓܐ ܥܠ ܒܢܝܢܐ. Ne kadar büyük.
ܡܪܢ ܣܝܡܐ ܥܕܬܐ.
Elçilerin tebliğ yapmaya başladığı zamanından sonra oldu. Çünkü Pavlus
ܚܟܡܘ، ܥܡ ܡܫܝܚܐ ܗܘ ܚܟܡܘ ܗܪܟܐ، ܐܥܠܗ مكتوب ܡܪܢ.
Merhaba, ben Yılmaz Besi, İsveç'ten geliyorum. Ben bugün bir grupla beraber Urfa'ya gezmeye geldik ve Urfa'nın çok yerlerini gezdik. Ve çok enteresan yerleri vardır. Abcar Siyah'ın mazarı ve Mor Abraham'ın gölü. Burada ondan da buraya geldik. Mor Efrem'in kilisesi burada açılacağını işittik. Pastor Eyüp'le bir konuşmamız oldu. Ve yanına buraya ziyaretine geldik ve enteresan bir yer gördük. Gerçekten Mor Efrem Kilisesi güzel bir isimle konulacak. Çünkü Mor Efrem bizim en büyük din adamlarımızdan birisidir. Mor Efrem bizim çoğu yerlerde kiliselerimiz onun ismine yapıldı. Çünkü Mor Efrem kilisenin şeyine, yani üzerine çok katkısı oldu ve kitapları çok yazıldı. Onun için Mor Efrem bize gerçekten çok değerlidir ve mezarlığını da burada koyacağına biz dedik ki gelip ziyaretine ve bizim de biraz katkımız olsun. Biz Süryani Ortodoks Kilisesi'nden geldik. Yani biz başka dinle şeyimiz, alakamız yoktur. Çünkü biz Süryani Ortodoks Kilisesi'nde, ben hatta Süryani Kilisesi'nde ben başkanlık yaptım. Ve gerçekten bizim büyük işlerimiz oldu İsveç'te ve bütün Avrupa'da kilise için çalışıyoruz. Ve bizi buraya kabul ettiğiniz için de teşekkür ederiz. Papaz Eyüp'e de gerçekten çok teşekkür ederiz ve sizin televizyonla
Efendim, Urfa'ya ilk kez mi geliyorsunuz?
Urfa'ya biz ilk sefer geliyorum ben.
Evet, nasıl buldunuz Urfa'yı?
Urfa çok güzel bir yer. Bizim çok tarihimiz vardı burada. Çoğu milletimiz de Urfa'dan gelmiştir. Urhoylular Midyat'tan büyük bir kısmı vardır. Halep'ten büyük bir kısmımız vardır ve Hindistan'dan büyük bir kısmımız vardır. Hepsi Süryani Ortodoks Kilisesi'ne bağlı olanlardır. İnşallah yine çalışmalarımız olacak beraber.